Hoş geldiniz. Çok çok geçmiş olsun gelin hanım.
Sağ ol Beyhan.
Sofra hazır, buyurun geçin hemen.
Allah, benim canım hiç istemiyor bir şey. Müsaaden olursa.
Tabii kızım tabii, sen geç odana. Karnın acıkırsa Ünzile sana bir şeyler getirir.
Baba kusura kalma, sizi de ayaklandırdık ama.
Ne kusur kızım? Kusurun adım olur. Sana bir şey olmasın yeter. Hadi iyi geceler.
Sağ ol babacığım, Allah razı olsun.
Ünzile, Kadriye'nin yanında kal.
Tamam hanım. De hadi buyurun sofraya.
Hadi geçin masaya. İki lokma bir şey geçsin boğazınızdan. Hadi.
İşte hala kapalı, açmıyor.
Niye açsın ki, zaten yapacağını yaptı.
Geç şöyle.
Abi çikolata sürer misin bana?
Süreyim abicim.
Ya abi ben tereyağlı seviyorum. Bunu biliyorsun.
Al çocuğum.
Teşekkür ederim hala anne.
Ay kuzum, afiyet bal olsun sana.
Abla size afiyet olsun.
Siz yiyin bari kızım. Acıyan yer başka, acıkan yer başka.